Hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin, tabii ki de bildiğiniz üzere. Yine bir maç yapacağız. Rakip yine Real Madrid. Bu sefer ligdeyiz. Lige döndüğümüz zaman Real Madrid'le karşılaşacağımızı ben öbür videoda söylemiştim. Üst üste iki kere karşılaşıyoruz. Biri kupada, biri de ligde. Şimdi bakalım şu tablomuza. Liderimiz 9 puanımız bulunuyor. Korüstü 9 puan. Aç Milan 9 Milan. Money 9. Sonuncu Porto 0 puan. Real Madrid 6 puanla 7. sırada. İşte son maçlarımız şöyleydi. Bunları yayınlayamadım. Sadece Real Madrid maçını yayınladım. Korüstü 3, Real 0. Şimdi bir kez daha Real'le yapacağım için. Bunlar önemli maçlar olduğu için yayınlıyorum. Mesela Atletik Bilbao maçını yayınlamayı düşünmüyorum. Arkadaşlarım. Evet, bir Real maçında da karşınızdayız. Son maçı 3-0 kazandık. Yine aynı bizim stadyumumuzdaydı. 3-0 yendik. Bakalım. Yine müthiş bir atmosfer. Maç başlıyor. Arriba. Marcelo kaybetti. Şimdi savunmanın arkasına. Ronaldo. Ronaldo kaleci. Dönen top Nani. Sneijder. Sneijder. Ah. Şimdi ve korner. Orta. Kademe hatası. Birinci kademe, ikinci kademe. Şimdi içeriye veremedik. Şimdi Real çıkıyor. Modric alamadı. Karşı karşıya dışarı. Real Madrid gole yaklaştı. Ronaldo. Sert bir şut dışarıya. Lol. Nani. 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 Aldı topu. Şimdi Van Persie. Ronaldo pasını Yasin'e. Yasin gitti. Yasin dışarıya. Farklı top dışarıda.
Aa! Bence korsanlar hazinelerini saklamanın iyi olacağındırlar.
Kafa. Bu Bale
Onun için ayrılalım.
Torres. Şimdi yine offside yok. Ceza sahasındayız. Ve korner. Orta kafa ama Casillas.
Bakalım olacak. <laughs> Aa.
Şimdi Ronaldo pas geçmiyor. Benzema ve ilk 45'te 0-0.
Asalar parlıyor. O zaman zehir taşı yakınlarda olmalı. Ama nerede?
Deep one.
Onu burada bulamayacağız.
13 minutes.
Eldora cadının efsane dünyasında olduğunu söyledi. Bu doğru.
Şimdi Nani?
En cadının gizlemeyi başlamaya ne olacak?
Yeni transfer. Şimdi orta kafa direk dönen topa.
Görünmez. Buna izin veremem. Şimdi işlerimizi bitirelim. Ama nasıl? Karataşlarımız gitti. Yine de siz... Neyse, boş verin.
Ramos.
Ne? Yok bir şey.
Ronaldo. Ronaldo gitti.
Aa, onu saklayacağım.
Biraz olmadı be.
Sizi efsane dünyasına sokabilirim. Siz de benimki yok etme gücüne kavuşursunuz.
Şimdi savunmanın arkasına Torres aldı, Torres.
Bunu yapabilir misin? Ve bunu bize şimdi mi söylüyorsun? Bir iş var.
Ronaldo savunma arkasına dokunuyor.
Neden bizi efsane dünyasına girmemize gerek yok.
Direkten dönüyor.
Peki neden şimdi?
Direk.
Biz efsane dünyasına girmek için asalarımı kullanacağım. Onları orada bekliyor olabilirsin.
Van Persie yine bir direkten dönen top var.
Gidelim. Eğlenceli. Hadi yap bakalım Kevin.
İnanılmaz.
Önce size üç güçlü cadının hikayesini anlatayım.
Şimdi içeriye bir taç daha.
Güce karşı doymak bilmez bir iştahları varmış. Ve iyi her şeyden nefret ederlermiş.
Uzun pas Soma.
Özellikle kadınlardan.
Soma, Snyder.
Devam et.
Bale.
Efsane kupa.
Snyder. Vuruşunu yaptı, korner.
Bunu yalnız yapmanız gerekiyor.
Casillas.
Eski çağ asaları sadece bizi efsane dünyasına sokabilir.
İşte Yasin içeriye verdi.
Biz de sizi Calavera Adası'na götürürüz.
Bir şut çekiş.
Bol şans. İşte onun öğrenci yolumuzu bize gösterdi.
Casillas. Ortaya.
Yine adını söyledi. Ha, Eldora. Biz de tam efsane dünyasına gitmek üzereydik. Orada çok fazla vakit geçirmeyin.
Şimdi savunma arkasına.
Duygusal dünyasında sıkışıp kalabilirsiniz. <laughs> Diyor. Ama her yeri elleyin.
Rodriguez.
Şimdi izninizle küçük Lamiküslerim bugün çok susadı.
Got to admire skill. Oh, he steps up to steal the ball.
Bu iş çok ciddi görünüyor. Lütfen dikkatli olun.
Good start.
Ama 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 ama
He reads the game so well. Rodriguez. Oh, great tackle.
Hemen geri dön.
ama
Halledeceğim. Merak etme. Hazır mısınız beyim?
Good challenge. Good clearance there.
şimdi savunma arkasına Ronaldo. Ronaldo gitti. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Rodriguez. Oh, he steps up to steal the ball.
Rodriguez. Yasin. Van Persie.
To appealing, but he's Bale shoots.
Bale.
You'd expect a player with his talent to at least hit the target.
Bale. Top dışarıda.
Ejderha perisi.
Skill level, will both teams take that, or will one of them go for the win? We're into time and the best game so
Maç bitti arkadaşlar. 0-0 tamamlandı. Gerçekten heyecanlı maçtı. Son anda Bale'ın kaçırdığı şut da kötü oldu adımıza.
Bella, parlak
0-0 bitti. İlk defa bir maç 0-0 bitiyor.
Teknoloji
Ve Münih liderliği kaptı. Hiç gol yemedik.
Melisa Besin perisi.
10 puanla ikinciliğimize düştük.
Aa,
Bir sonraki maçta görüşünceye dek. Bay bay.
neredeyiz biz?